O, o dağa da Cebel-i Nur diyorlar. Yoksa asıl ismi cahiliyette Cebel-i Hara'dır. Fakat bugün madem ki nur-u ilahi olan Kur'an oradan mesele vermiştir, Cebel-i Nur diye isim vermiştir. Ben bugün oraya gideceğim, cinlere tebliğat yapacağım. Kim gelecek benimle? Abdullah bin Mesud kalktı ayağa isminden gelir. Abdullah bin Mesud sabıkûn evvelindendir. Eğer ki vücudu kısaydı, zayıf bir insan idi, fakat sabıkûn evvelindendir, sabıkûndandır. Beraber gittiler, geceleyin o garın kapısında. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem böyle yuvarlak bir çizgi çizmiş. Dedi Abdullah bunun içinde otur. Ne gelirse gelirsen hitap etsen, hayret et ama çizgiden dışarı çıkma, sana hiçbir şey olmaz. Hiç kimse çizginin içine gelmez, sana zarar kalmaz. Sen de çizginin içine çıkma. Ben gelinceye kadar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendileri garın içine teşrif ettiler. Abdullah bin Mesud diyor ki, nasıl ki bir adam gözünü kapattığı zaman etrafı görüyor, hissediyor. Hissediyordum, gelenler var, gidenler var, sadalar var ama sadalarını bilmiyordum, yani sada işitiyordum. Öyle bir hal oldu ki doldu hal. Resul-i Ekrem'in de sadasını işitiyordum. Fakat onların sadalarından bir şey anlamıyordum. Bu hal şefaka kadar devam etti. Şefakte biraz sadeleşti, ondan sonra yavaş yavaş dağılmaya başladı. Dağıldıktan sonra, iş bittikten sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem teşrif ettiler. Bana dedi Abdullah korktun mu? Yok efendim. Benim sizinize kalbi bir itimadım var. Dünya hepsi ateş olsa bana gelmez. Ben cizgiden çıkmadım ama sabahleyin daha ziyade bir gürültü işittim. Zihnime geldi cizgiyi çıkarayım da içeri gelin yanına. Fakat yine emrini itaat ettim de çıkmadım. İşte bunlar e, şeyde e, Mekke'de, şeyle orada, orada iman etmişler, orada başlamış. E, bu ayet-i kerime cinler hakkında ikinci seferdir. İkinci seferi ne olmuş? Şimdi Taif ile Mekke arasında Batnun Nehil namında bir yer var. Batnun Nehil. Taif ile Mekke'nin arasındadır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sabah erken oraya gitmiş, sabah namazını orada kılmıştır. Orada sahrada sabah namazını kılıyor, ashab-ı kiram da ittiba ediyor, cemaat oluyor. Ee, Er-Rahman suresini sada ile okuyor. Eh, Resul-i Ekrem sada ile Er-Rahman suresini okur, ashab-ı kiram manaya hepsini muttali. Bir cennetin fevkinde bir cennet hasıl oldu, orada bu cemaat. O sürelerde de çünkü şeytanların Resul-i Ekrem dünyaya geldiği zaman mucize olarak yolları kapanmıştı cennete girmeye, şey, semavata çıkmaya. Ararlar acaba ne olmuş, nerede ne olmuş? Böyle sefer-i seyahat ederlerdi bir takım cinler.
Geldiler bu sahnede Resul-i Ekrem'in bu halini gördüler. Okuyor, Er-Rahman'ı okuyor, ashab mütabi tabi olmuş, beylemişler ta nihayetine. Beyledikten sonra e demek iman etmişler, ondan sonra kavmine gitmişler, bu hali beyan etmişler. O hali kavmine beyan ettiğini de Halık-ı Kainat tekrar Habibine bildiriyor. Mevzu budur. Sonra cinler nedir? Nasıldır? Şimdi anasır erbaa var. Dört tane unsur. Bütün mahlukat ondan halk olmuş. İnsanı da, cinni de, hayvanı da, şeytanı da hepsi anasır erbaa. Anasır erbaa. Toprak, hava, hararet, burudet. Bu her mahlukta var. Ama insanda toprak fazladır. Cinlerde hava fazladır. Meleklerde nur fazladır. Şeytanda ateş fazladır. Fazlalık açılarla. İyi olabilirler de var. Şimdi bizim bizim toprak fazla ama hararet var. Su da var. Hava da var. Fakat galebe topraktadır. Onların galebe havadadır. Müfessirin yazanın bazıları derler ki bu cinler havadan halk olmuş, havayı, yani nariye, nariye. Ateşi gördüğümüz zaman ateşte bir ziya var alak. Bir de hararet var. Böyle olduğunu tefsir edersek, onun havası, harareti, şimdi cinler oradan halk olmuş. Şeytan ateşten halk olmuş. Böyle tefsir yapıyorlar. Nasıl ki insan topraktan halk olmuştur. Fakat bunlar havadan halk olduğu gibi kudret-i ilahiye ile muhtelif şekillere girebilirler. Hem iyi şekillere de girebilirler, hem fena şekillere de girebilirler. Fena şekilde bir cinni bir adam öldürürse katil lazım gelmez ve şey de olmaz. Onlar tecavüz edemezler. Mesela yılan şekline girmiş ki ekser yılan şekline girerler cinler. Girdiği zaman bir adam o yılanı öldürürse hiçbir şey lazım gelmez. Yani zulüm yok, ceza yok, bir şey tutarlarsa. Sonra bu bir şey. Melekler ise, melekler nurdan halk etmiş. Bak nur var, bir de ateş var, hava var. Nur. Melekler ise nurdan halk olmuş. Melekler ise nurdan halk olmuş. İyi suretlere girebilirler, fena suretlere giremezler. Sonra cinlerin bir kısmı o tuğyan, bir tefsirin, cinlerin de ellerinde senetleri var. Fakat o senetleri söylesek dersimiz gibi kalır. Cinlerin içinde en ziyade tuğyana başlayan onlar şeytana mülhak olur. Şeytanın evladıydır ve kâne minel cin diyor. İçinde iman edenler artık onlar da Adem Aleyhisselam'a mülhak olur. Şeytan cinden alakası kesilir, Adem Aleyhisselam'a mülhak olur, cennete girer. Pisler de şeytana mülhak olur. Böylece tefsir etmişler. Fakat biz bunların hepsinin bu şekilde iman etmeye mükellef değiliz. Yalnız cinlerin mevcudiyeti. Madem ki Kur'an'da ahvali vardır, vardır. Bu kadar imanın icabatıdır. Bir tarafı mecburiyet yok. İstersen iman, istersen iman, istersen bahset, istersen et.
Kul ey Habibim Ekmel Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Senin e, inkar eden bi'seti, ahireti inkar edenlere söyle. Böyle uhiye ileyye, vahiy oldu bana. Vahiy neyle olur? Cibril Emin ile olur. Böyle Kur'an olduktan sonra. Bir de vahiy var, ilhamdır kalbi peygamberiye. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zaten daima veli-i huda huda nebaşed, veli huda cüda nebaşed. Evliyaullah Allah olmaz. Fakat Allah'tan ayrılmaz. E hele enbiya daha yukarı. Hele seyyidül enbiya daim Allah ile beraberdir. Fakat bizim bildiğimiz bu beraberlik değildir. Kalbinde daima Allah var. Onun için vahiy eğer melek vasıtasıyla olursa kitap olur. Melek vasıtasıyla olursa, değilse vahiy ilham olur. Melek peygamberlere de olur. Hatta ve evhâ ilen nahli ve evhâ ilâ Musa. Her yerde her evliyede vahiy olur. İlham-ı ilahidir, kalbine bir şey geliyor. Herkesin derecesine göre. Lakin Cibril Emin ile gelen o ancak peygamberlere o kitap olur. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni. Vahiy olundu Allah'tan bana. Vahiy budur. İstima, sema. Sema budur ki gider kulağını tıklar ve dinler. İstima kulağına geliyor. İstema'a neferun minel cinni. Cinlerden bir taife istima ettiler. Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumayı dinlediler. Resul-i Ekrem okurken onlar dinlediler. Fekâlû, kavmine gittikleri zaman kavmine dediler. İnna semi'na Kur'anen acaba. Biz işittik bir Kur'an, bir kitap, acayip bir şey. Beşer kelamına benzemez. İşittiğimiz adam da insanlara benzemez. Böyle acayip bir şey istedik, kavmine söylüyorlar. Yehdi ile rüştü, halkı irşade, dine, hakkaniyete, sevaba davet eder. Feâmennâ bihi, biz de iman ettik. Kavmine söylüyorlar bunu. Evet. Feâmennâ bihi, biz de iman ettik. Velen nüşrike bi Rabbina ahada. Bundan sonra artık Rabbimize hiçbir şeyi şerik takmayız. Biz iman ettik. Şerik-i neziri yok Rabbimizin. Bundan sonra Allah'ımıza şerik takamayacağız, takmayacağız. Ve ennehu, yine vahyoldu bana. Ve ennehu Teala ceddu Rabbina, söylüyor yine kavmine. Yüksektir Allah. Ced büyük. Ced manası insan manası geniştir. Mesela ya zel ceddu vel ced, dede büyük dedeye ced derler. Seyyide büyüğe insana ced derler. Zengine ced derler. Ve la yenfa'u ceddu minkel ced gibi.
Burada seyyid büyük manası nedir? Ve ennehu teala ceddu Rabbina. Büyüktür bizim Allah'ımız, muktedirdir her şeye. Mettehaze sahibeten ve la veleda. Haşa ne bir aile ne de bir evladı ittihaz etmemiştir Hristiyanların dediği gibi, onların dediği gibi. Allah münezzehdir evlat sahibi olmaya, aile sahibi olmaya. Evladın sahibi olmak bir aciz, bir fakir eseridir. Allah münezzehdir acizden, fakirden. Ve ennehu kâne yekûlu sefîhunâ alallâhi şatata. Yine onlar söylerler kavmine. Ve ennehu yine kâne var idi yekûlu sefîhunâ, bizim sefihlerimiz,